Side Antik Kenti Tiyatrosu, Anadolu'nun en büyük, en etkileyici Grek-Roma yapılarından birisidir. Bu tiyatro 15.000 kişiden fazla seyirci alıyordu. Milattan sonra 2. yüzyılda yapılmıştır. Yapının daha eski ve daha ufak olan bir tiyatronun üzerine kurulduğu sanılmaktadır. Side'de tiyatronun arkasına destek teşkil edecek bir tepe bulunmadığı için bina çok üstün bir mimari teknikle yüksek kemerlere dayandırılmıştı. Bu tür yapım bütün Doğu Akdeniz bölgesinde tektir ve bu yönden dış görünüşüyle Batı Roma İmparatorluğu'nun büyük amfiteyatrolarını andırmaktadır. Örneğin Roma'da bulunan kolezyum bu şekilde yapılmıştır. 58 sıra seyirci oturacak yeri bulunmaktadır. İç düzeni bakımından üst katlarla alt katlar aynı düzeyde yapılmıştır. Zaman zaman gladyatör oyunlarında da kullanılan bu tiyatro birkaç yüzyıl sonra meydana gelen depremlerde hasar görmüş, bir dönemde Bizanslar devrinde Hristiyan ayinleri için kullanılmıştır.